Fatma Özkan Hanım 40 yıldır tüm dünyanın ağırlığını omuzlarında taşıyordu. Oğlu Mehmet'i tek başına büyütmüş, onun geleceğini adım adım inşa etmiş, her kuruşunu ve her uykusuz gecesini feda etmişti. Ama İstanbul'da bu soğuk Aralık akşamında oğlu Mehmet nişanlısı Ayşe ile birlikte iftar yemeğine geldiğinde bir zamanlar gücü olan bu kollar artık lanetine dönüşmüştü. Sonrasında yaşananlar sadece onların hayatını değil, ailenin tanımını hiç kimsenin beklemediği şekilde değiştirdi. Kar İstanbul'un sokaklarına Fatma Özkan'ın aylardır kovmaya çalıştığı nazik anılar gibi yağıyordu. Sultanahmet'teki küçük dairesinin birinci katında ezan sesleri arasında pilav kokusu ve endişe havada asılı duruyordu. Saat 18.30'du ve yarım saat sonra Mehmet Ayşe ile birlikte gelecekti. Sadece dişlerini sıkarak bahsettiği kadınla. Fatma ocağın başında duruyordu. 60 yaşındaki elleri ahşap kaşığı tutarken hafifçe titriyordu. Bu yaşlılıktan gelen bir titreme değildi. Daha derin bir şeydi. Yıllarca fedakarlığın ardından aniden anlamsızlaşan yankısı. Tek çocuğu, gençliğini, kariyerini ve tüm hayallerini feda ettiği oğlu, bir ay sonra ona hiçbir zaman insan gözüyle bakmamış, sadece engel olarak görmüş bir kadınla evlenecekti. Mehmet'in Ayşe ile birlikte eve ilk geldiği günü tam olarak hatırlıyordu. 6 ay önceydi. Ayşe'nin üzerinde tasarımcı bir paltosu, 1000 lira değerinde ayakkabıları ve Fatma'nın mütevazı dairesinin her köşesini değerlendiren bir bakışı vardı. Merhaba demedi, gülümsemedi. Sadece kapıda durdu ve içeri davet edilmeyi bekledi, sanki onlara lütuf ediyormuş gibi. O günden beri her görüşme işkenceydi. Ayşe, Fatma yanında dururken bile ondan üçüncü tekil şahısla bahsediyordu. Anan daha modern bir şeyler pişirmeyi öğrenebilir. Anan genç çiftlerin bazen mahremiyete ihtiyacı olduğunu anlamalı. Mehmet hiçbir zaman annesini savunmadı. Sadece gergin bir şekilde gülümseyip konuyu değiştiriyordu. Fatma tencereyi masaya koyup ağır ağır sandalyeye oturdu. Kolları ağrıyordu. Sadece fiziksel olarak değil, son haftalarda oğlunu sonsuza dek kaybedeceği önsezisinin ağırlığını taşıyordu. Her telefon zili yeni bir talep demekti. Anne, Ayşe düşünüyor ki sen. Önde anne, Ayşe düğünde daha iyi olacağını düşünüyor ki. En kötüsü Mehmet'in değişmesiydi.
Bir zamanlar anneler gününde ona çiçek getiren, pazar öğleden sonralarını onunla eski filmleri izleyerek geçiren şefkatli, hassas oğlu artık ona yük muamelesi yapıyordu. Ayşe'nin parası, prestiji, Maslak'taki lüks apartmanındaki dairesi vardı. Fatma'nın ise sadece yorgun kolları ve gereksiz sevgi dolu bir kalbi vardı. Saat 18.45'i vurduğunda merdivenlerde ayak sesleri duydu. Kalbi daha hızlı atmaya başladı. Birazdan tek ailesini sistematik olarak elinden alan kadınla yüz yüze gelecekti ve bunun her şeyi değiştireceği akşam olduğunu bilmiyordu. Kapı Fatma'nın bu binada 20 yıldır tanıdığı karakteristik gıcırtısıyla açıldı. Mehmet önce girdi, bir şişe şarap ve zoraki bir gülümseme taşıyordu. Ardından Ayşe belirdi. Uzun boylu, ince, kaşmir kazak ve muhtemelen Fatma'nın aylık emekli maaşından daha pahalı koyu pantolon giyinmişti. Oğlundan gelen yanağa öpücük soğuk, mekanikti. Ayşe eldivenli elini uzattı. Evde bile eldiven çıkarmıyordu. Bu mütevazı dairede herhangi bir şeye dokunmaktan korkuyormuş gibi. Fatma masayı elinden geldiğince iyi hazırlamıştı. 35 yıl önce düğününde aldığı beyaz masa örtüsü, en iyi porselen tabakları ve sadece özel günlerde yaktığı mumlar. Mercimek çorbası vanilya ve kimyon kokuyordu. Mantılar el yapımıydı ve tatlı için mahallede en iyi pastaneden baklava almıştı. Ama Ayşe her şeye zar zor gizlediği onaylamama ile bakıyordu. Sandalyenin kenarına oturdu, her an kaçmaya hazırmış gibi. Fatma önüne mercimek çorbası tabağını koyduğunda Ayşe belirgin bir isteksizlikle ona baktı. Teşekkürler ama aslında akşam 6'dan sonra et yemiyorum, diş hekimini andıran gözlere ulaşmayan bir gülümsemeyle söyledi. Diyetisyenim metabolizma için sağlıksız olduğunu söylüyor. Fatma kalbinde bir sızı hissetti. Yemek yemedi, mantı yemedi, baklavaya bile dokunmadı. Oturdu ve limonlu su içti. Şehir merkezinde açtığı yeni güzellik salonu hakkında konuştu. Mehmet, pazarlamada bana yardım edecek, Fatma'ya bakmadan söyledi. Promosyon konusunda yeteneği var. Tabii ki lüks markalar hakkında daha fazla öğrenmesi gerekecek ama bu zaman meselesi. Fatma, Ayşe'nin oğlunun geleceğini kendisi hiç yokmuş gibi planladığını dinliyordu. Her kelime kalbine saplanmış küçük bir bıçaktı. Mehmet daha büyük bir daireye taşınma planlarından bahsettiğinde Ayşe gülümseyerek ekledi. Maslak'ta yeni apartman kompleksinde oturacağız. Çok modern, güvenlik ve tüm olanaklarla tamamen farklı bir yaşam olacak. Fatma oğlunun gözlerinden kaçındığını gördü.
Bu sözlerin ne anlama geldiğini biliyordu. Maslak şehrin diğer tarafındaydı. Tesadüfi ziyaretler yok, pazar yemekleri yok. Yaşlı anneye modern yaşamlarında yer yok. Yemekten sonra Ayşe tuvalete gittiğinde Fatma Mehmet'le yalnız kaldı. Bu onun şansıydı. Küçük bir çocukken yaptığı gibi ona sarıldı. "Kollarım yorgun oğlum," gözyaşlarını sesinden saklamaya çalışarak fısıldadı. "Seni tüm hayatım boyunca taşıdım. Şimdi sıra senin beni destekleme zamanı geldi sanırım." Mehmet ondan döndü. Cevap vermedi. Gözlerinde beklemediği bir şey gördü. Utanç. Annesinden utanıyordu. Kökeninden utanıyordu. Ona verdiği sevgiden utanıyordu. Ayşe tuvaletten döndüğünde atmosfer çoktan buzlaşmıştı. Hızlıca vedalaştılar. Sıcaklık yoktu. Fatma dokunulmamış yemek dolu masayla ve içini yakıp kavuran soruyla yalnız kaldı. Oğlunu sonsuza dek mi kaybetti? Karşıdaki pencereden birinin tüm sahneyi izlediğini bilmiyordu. Sultanahmet'te karşı binadaki apartmanda yaşayan 70 yaşındaki Dul Hasan Demir'in komşularının tuhaf bulduğu bir alışkanlığı vardı. Her akşam 6'da çayını alıp pencere kenarına oturuyor, mahallenin hayatını gözlemliyordu. Yaşlılığın yalnızlığı diyorlardı ama gerçek farklıydı. Hasan 40 yıl boyunca Hürriyet gazetesinde muhabir olarak çalışmıştı. Yüzlerce insan dramı hakkında makale yazmış, dağılan aileler, kaybolup giden aşklar, ebeveynlerini unutan çocuklar hakkında haberler yapmıştı. Şimdi emeklilikte gözlemlemeyi bırakamıyordu ve karşısındaki pencerede gördükleri aylardır onu rahatsız ediyordu. Bu akşam genç çift Fatma Hanım'ın dairesinden çıktığında Hasan birinci kattaki pencerede bir şey gördü ki gazeteci kayıtsızlığını kırdı. Dokunulmamış yemek dolu masaya bakan yalnız yaşlı kadın silüeti. Sonraki yarım saat boyunca tek adım bile atmadı. Hasan bu kadını görüşten tanıyordu. Fatma Hanım her zaman nazik, her zaman gülümseyen, oğlunu yıllarca tek başına büyütmüş kadın. Nasıl her gün işe gittiğini, alışverişle döndüğünü, oğlunun büyüyüp gururu haline geldiğini görmüştü. Ve şimdi hayatındaki tek anlamlı kişi tarafından tamamen terk edilmiş bir kadını görüyordu. Ertesi gün Hasan harekete geçmeye karar verdi. Gazeteci olarak değil, insan olarak. Aşağı indi ve Fatma Hanım'ın kapısını çaldı. Kapıyı açtığında kıpkırmızı gözler ve yorgun bir yüz gördü. "Merhaba Fatma Hanım, ben karşı evden Hasan Demir. Bana biraz vakit ayırabilir misiniz?" Fatma onu içeri davet etti. Hasan etrafına baktı, mütevazı ama bakımlı, oğlunun büyümesinin farklı aşamalarındaki fotoğraflarla dolu. Mutfak masasında dün akşamki yemeklerden kalma tabaklar hala duruyordu.
"İndiskretsizlik etmek istemem," Hasan başladı. "Ama dün akşam oğlunuzun nişanlısıyla birlikte sizi ziyaret ettiğini fark ettim. Ve özür dilerim ama onlar gittikten sonra ne kadar üzgün olduğunuzu görmemek elimde değildi." Fatma ağır ağır sandalyeye oturdu. Bir süre sessiz kaldı, sonra birisi bir barajı açmış gibi anlatmaya başladı. 28 yıl boyunca Mehmet için her şey olduğunu, iki işte çalışarak onun eğitimini ödediğini, kocasından kalma tek hatıra olan altın saati satarak ona bilgisayar aldığını. Şimdi nihayet ona karşılık verebilecekken bunun yerine onu yük olarak gören bir kadını seçtiğini. Hasan sessizce dinledi. Uzun kariyerinde yüzlerce benzer hikayeyle karşılaşmıştı. Ama bu farklıydı. Bu kişiseldi. Fatma bitirdiğinde telefonunu çıkardı. "Fatma Hanım, oğlunuzun nişanlısının adını biliyor musunuz?" "Ayşe Yılmaz. Neden soruyorsunuz?" Hasan hemen cevap vermedi. Bunun yerine sonraki birkaç saat boyunca gizli araştırma yürüttü. Eski meslektaşlarından telefon görüşmeleri, veri tabanlarında aramalar, şirket kayıtlarını kontrol etme. Keşfettiği şey onu şoke etti. Ayşe Yılmaz iddia ettiği kişi değildi ve onun geçmişi hakkındaki gerçek her şeyi değiştirebilirdi. Ama Hasan Fatma'ya gerçeği söylemeli miydi? Bu ailenin hayatına karışma hakkı var mıydı ve keşfinin sonuçlarına hazır mıydı? Güneş İstanbul üzerinde battığında Hasan bir kavşakta durduğunu biliyordu. Onun kararı en az 3 kişinin hayatını değiştirecekti. Hasan Demir o gece uyumadı. Yatağında yatmış tavana bakarak araştırması sırasında topladığı bilgileri işliyordu. Uzun gazeteci kariyerinde bir şey öğrenmişti. Gerçeğin her zaman iki yüzü vardır ama bazen birisi o kadar karanlıktır ki her şeyi değiştirir. Mehmet'in nişanlısı Ayşe Yılmaz gerçekten güzellik salonu işletiyordu. Ama işi çok özel bir şekilde finanse ediliyordu. Hasan son 3 yıldır sistematik olarak yaşlı, yalnız erkekleri kandırdığını keşfetti. Yöntem her zaman aynıydı. Onları tanışma sitelerinde tanıyordu, duygusal ilişkiler kuruyordu. Sonra acil iş yatırımları için hiçbir zaman geri ödenmeyecek paralar borç alıyordu. En kötüsü, önceki nişanlısı Ankara'dan 60 yaşında dul bir adam, onun yüzünden tüm birikimlerini kaybetmişti. Adam avukatlar aracılığıyla onunla iletişim kurmaya çalışmış ama Ayşe telefon numarasını değiştirip İstanbul'a taşınmıştı. Orada Mehmet'le tanışmıştı. Hasan bir şey daha buldu. Ayşe'nin bir kocası vardı. Gerçek bir koca, 2 yıl önce Bursa'da evlendiği.
Ahmet Özkan adındaki adam karısının İstanbul'da yeni bir iş kurduğunu ve sadece hafta sonları eve dönebildiğini düşünüyordu. Son 1,5 yıldır karısının başka bir şehirde çifte hayat sürdüğünden haberi yoktu. Sabah Hasan Ahmet'i aradı. Konuşma zordu. Adam başlangıçta inanmak istemedi ama Hasan Ayşe'nin görüntüsünü ve mevcut adresini verdiğinde Ahmet çöktü. Son 1,5 yıldır karısı ona İstanbul'da yeni bir iş üzerinde çalıştığını söylüyordu. Şimdi her şey anlam kazanmaya başlıyordu. Onu görmem gerekiyor, Ahmet telefonda söyledi. Evlendiğim kadının gerçekte kim olduğunu öğrenmem gerekiyor. Hasan ikilemdeydi. Fatma'ya her şeyi söylemeli miydi? Gerçekte tanımadığı bir ailenin hayatına müdahale etmeli miydi? Ama pencerede yalnız kadın silüetini, gözyaşlarını ve oğlunun onu nasıl davrandığını hatırladığında karar belirgin hale geldi. Öğleden sonra Fatma Hanım'ın kapısını tekrar çaldı. Bu sefer yalnız değildi. Yanında üzgün gözlü, elinde evlilik cüzdanı ve birkaç fotoğraf tutan orta boylu bir adam vardı. Fatma Hanım, Hasan başladı. Size söyleyeceğim şey inanması zor olacak. Ama oğlunuzun kimle evlenmek üzere olduğunu bilme hakkınız var. Fatma sessizce dinledi Hasan araştırmasını anlatırken. Yüzü inançsızlık, şok ve sonunda öfke aşamalarından geçti. Ayşe'ye değil, kendine kızıyordu. Oğlunun profesyonel bir dolandırıcı tarafından manipüle edildiğini nasıl fark etmemişti? Oğlum, oğlum
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
bu kadının kim olduğundan bile haberi yok, ellerini yüzüne kapatarak fısıldadı. O onu kullanıyor. O da bunun için benden uzaklaştı. Ahmet yaklaştı. Fatma Hanım, acınızı anlıyorum. 2 yıl boyunca geleceğimizi kuran bir karım olduğunu sanıyordum. Oysa o geleceğini yalan ve aldatmacalarla inşa ediyordu. Hasan Fatma'nın omzuna elini koydu. Seçiminiz var. Hiçbir şey yapmayıp oğlunuzun hayatının en büyük hatasını yapmasına izin verebilirsiniz. Ya da onun için savaşabilirsiniz. Ama yalnız değil. Fatma başını kaldırdı. Gözlerinde aylardır olmayan bir kararlılık parlıyordu. Ne öneriyorsunuz? Yarın cuma, oğlunuz ve Ayşe Eminönü'ndeki Balık Evi restoranında akşam yemeği rezervasyonu var. Biliyorum çünkü Ayşe'nin rezervasyon yaparken konuştuğunu duydum. Ahmet karısıyla yüzleşmek istiyor ve siz oğlunuza gerçeği söylemelisiniz. Fatma Ahmet'e, sonra Hasan'a baktı. Aylardır ilk kez yalnız olmadığını hissetti. Aylardır ilk kez oğlu için savaşacak müttefikleri vardı. Kabul ediyorum, kararlılıkla söyledi. Mehmet'in gerçeği öğrenme zamanı geldi. Bütün gerçeği.
Hiçbirinin ertesi akşam olacaklar için hazır olmadığından haberi yoktu. Eminönü'ndeki balık evi restoranında cuma akşamı normal bir aşık çift yemeği olmalıydı. Mehmet Özkan restoranın köşesinde diğer müşterilerden uzak bir masa rezerve etmişti. Düğünün son detaylarını Ayşe ile konuşmayı planlıyordu. Hayatını sonsuza dek değiştirecek akşam olduğunu bilmiyordu. Fatma ilk gelen oldu. Hasan ona moral desteği olarak eşlik ediyordu ama bara oturmuş oradan tüm sahneyi gözlemleyebiliyordu. Fatma restoranın diğer bölümünden oğlunun seçtiği yeri görebileceği bir masaya oturdu. Kalbi çılgınca atıyordu. 19.30'da Mehmet ve Ayşe göründü. O her zamanki gibi zarif, kendinden emin, Fatma'nın çok iyi tanıdığı soğuk gülümsemesiyle. Mehmet açıkça gergindi, sürekli kravatını düzeltiyor ve telefonunu kontrol ediyordu. Yemeklerinin ilk 15 dakikası normal görünüyordu. Ayşe salonla ilgili planlardan bahsediyor, Mehmet dikkatle dinliyordu. Ama sonra tam saat 20'de Ahmet Özkan restorana girdi. Fatma adamın restoranı tarattığını ve bakışları Ayşe'de sabitlendiğini izledi. Bir saniye yüzünde acı, hayal kırıklığı, sonra kararlılık gördü. Ahmet doğruca masalarına yürüdü. Aleyna, doğal olarak çıkan sevgi dolu isimle yüksek sesle söyledi. "Sonunda seni buldum." Ayşe donmuş gibi döndü. Her zaman kontrol altında olan yüzü aniden beyazladı. Mehmet şaşkınlıkla tanımadığı adama baktı. "Özür dilerim ama sanırım kişileri karıştırıyorsunuz." Ayşe denedi ama sesi titriyordu. "Karıştırmıyorum. Ben Ahmet Özkan, senin kocan. Hatırladın mı? 2 yıl önce Bursa'da evlendik. Düğün fotoğrafımız hala telefonumda. Bu genç adamla çekindiğin fotoğrafların yanında." Mehmet Ayşe'ye sanki onu ilk kez görüyormuş gibi baktı. Koca, Aleyna, o neden bahsediyor? Bu Fatma'nın beklediği andı. Masasından kalktı ve onlara yaklaştı. Mehmet annesini görünce şaşkınlığı tamamlandı. "Anne, sen burada ne yapıyorsun?" "Seni hayatının en büyük hatasından kurtarmaya geldim." Fatma sakin ama güçlü sesle söyledi. Aylardır ilk kez ihtiyaç duyulduğunu hissediyordu. Bu kadın, evlenmek istediğin kadın, bu adamın karısı ama bu her şey değil. Hasan yaklaştı ve Mehmet'e belge dosyasını verdi. Bunlar kanıtlar, evlilik cüzdanları, 3 adamı toplam 200 bin lira dolandırdığına dair mahkeme belgeleri, tanıkların ifadeleri, dedektif raporları. Mehmet belgeleri artan dehşetle inceledi. Her sayfa yeni bir darbeydi. Önceki kurbanlarıyla Ayşe'nin fotoğrafları, sahte kimlikler kullandığı tanışma sitelerinden raporlar, para transferlerini gösteren banka ekstrelerine. Bu doğru olamaz, fısıldadı. Aleyna, söyle bana bunlar doğru değil.
Ayşe sonunda rol yapmayı bıraktı. Maskesi düştü, gerçek yüzünü gösterdi. Soğuk, hesapçı, acımasız. Mehmet, bunları sakin bir şekilde konuşabiliriz. Bu insanlar bizim ilişkimizi anlamıyor. Bizim ilişkimiz mi? Fatma araya girdi. Sesi artık keskin bir bıçak gibiydi. Senin oğlumla hiçbir ilişkin yok. Sen onu kullanıyorsun, tıpkı tüm o adamları kullandığın gibi. Ama bu sefer başarılı olmayacaksın. Mehmet belgeleri masaya koydu ve annesine baktı. Gözlerinde acı, utanç ama aynı zamanda anlayış vardı. Anne, sessizce söyledi, nasıl bu kadar kör olabilirdim? Fatma ona yaklaştı ve onu kucakladı. Aylardır ilk kez oğlu onun dokunuşundan kaçmadı. Çünkü iyi bir insansın oğlum ve iyi insanlar bazen başkalarındaki kötülüğü göremez. Ama ben senin annenim. Kollarım yorgundu ama kalbim seni korumayı hiç bırakmadı. Ayşe hızla ayağa kalktı. Bunların hepsi yalan. Mehmet, onları dinleme. Bizi ayırmak istiyorlar. Ama Mehmet artık dinlemiyordu. Evlenmek üzere olduğu kadına baktı ve yabancı birini gördü. Tüm sözleri, tüm vaatleri, tüm planları, her şey yalandı. Ahmet Ayşe'nin elini tuttu. Gidiyoruz. Polise de açıklayacak çok şeyin var. Çift restoran kapısından kaybolduğunda Mehmet ağır ağır sandalyesine çöktü. Fatma yanına oturdu ve aylardır ilk kez oğlunu geri kazandığını hissetti. Ama harap olan her şeyi tamir etmek için çok geç miydi? Restoranda o akşamdan 3 ay sonra Sultanahmet'teki Fatma Özkan'ın dairesi tamamen farklı görünüyordu. Fiziksel olarak hiçbir şey değişmemişti. Aynı mobilyalar, aynı fotoğraflar, aynı pencere manzarası. Ama atmosfer tamamen başkaydı. Ev yeniden kahkahalarla doluydu. Mehmet artık her gün geliyordu. Yükümlülük duygusundan değil, pişmanlıktan değil, annesine ne kadar ihtiyacı olduğunu yeniden keşfettiği için. Ayşe onların hayatından Ahmet'in garanti ettiği gibi hızla kaybolmuştu. Karısı çoklu dolandırıcılık için hukuki sonuçlarla karşı karşıyaydı. Diğer kurbanlar da öne çıkmış, savcılık dosyayı açmıştı. Ama Fatma için en önemlisi başka bir şeydi. Oğlu ona ihtiyaç duyuyordu. Onun desteğine, bilgeliğine, koşulsuz sevgisine ihtiyaç duyuyordu. Aylarca reddedilmeden sonra nihayet tekrar gerekli hissediyordu. Hasan Demir ailenin beklenmedik dostu olmuştu. Gazeteci deneyimi sadece Ayşe'yi deşifre etmede değil, Mehmet'in yaşam için yeni bir yol bulmasında da yardımcı oldu. Hasan ona yerel gazetede fotoğrafçı ve muhabir olarak iş teklif etti.
Bu Mehmet'in hassasiyetine ve yeteneklerine uygun bir işti. Hiç gazeteci olacağımı düşünmemiştim. Mehmet annesinin mutfak masasında oturmuş ilk yayınlanan fotoğraflarını incelerken söyledi. Ama mantıklı. Gerçek hikayeleri anlatmak, insanlara gerçekliği göstermek. Fatma oğluna gururla bakıyordu. Gözlerinde yeniden neşe, tutku vardı. Ayşe belki hayatından birkaç ay çalmıştı ama gerçekte kim olduğunu mahvetmemişti. Bir cumartesi öğleden sonra Mehmet evde editoryal materyal monte ederken Fatma kapıda zil sesi duydu. Açtı ve eşikte uzun boylu, kızıl saçlı, nazik gülümsemeli ve elinde çiçek buketi olan genç bir kadın gördü. "Merhaba, burası Mehmet Özkan'ın evi mi? Ben Zeynep, gazetede birlikte çalışıyoruz. Mehmet beni yemeğe davet etti ama sanırım saatleri karıştırdım." Fatma Zeynep'i içeri davet etti ve ilk saniyeden itibaren bu kadının farklı olduğunu bildi. Evi yargılamıyordu, yukarıdan bakmıyordu, domine etmeye çalışmıyordu. Tam tersine duvardaki fotoğraflarla ilgileniyordu, yemek tariflerini soruyordu. Mehmet'in çocukluk anılarıyla gülüyordu. Mehmet Zeynep'i gördüğünde yüzü aylardır görmediği şekilde aydınlandı. Ama bu sefer farklı türde mutluluktu. Sakin, doğal, gerçek. Yemek sırasında Zeynep sosyal sorumlu muhabir olarak çalışmasından, yalnız yaşlı insanlar hakkındaki makalelerinden, zor durumdaki aileler için yardım projelerinden bahsetti. Fatma dinledi ve bunun kalpli, değerli, başkalarına saygılı bir kadın olduğunu gördü. "Biliyor musunuz?" Zeynep Fatma'ya dönerek söyledi. "Mehmet sürekli sizden bahsediyor. Nasıl yetiştirildiğinden, nasıl desteklendiğinden. Bir anne ile yetişkin oğul arasında böylesine yakın bağ görmek nadir." Fatma kalbinde sıcaklık hissetti. Bunlar duyması gereken sözlerdi. Yemekten sonra Zeynep ve Mehmet yürüyüşe çıktıklarında Fatma gelen akşam çayıyla Hasan'la yalnız kaldı. Artık gelenekseldi. "Farkı görüyor musun?" Hasan masaya otururken sordu. "Görüyorum," Fatma cevapladı. "Zeynep Mehmet'e tanımak istediği bir insan olarak bakıyor. Kendi planlarını gerçekleştirmek için aracı olarak değil ve bana onun annesi olarak bakıyor, engel olarak değil." Hasan gülümsedi. Bazen insanların gerçekte neye sahip olduklarını takdir etmek için kriz gerekir. Oğlun hayalleri kaybetti ama gerçeği buldu. Sen hakkında, kendisi hakkında, neyin gerçekten önemli olduğu hakkında. Mehmet yürüyüşten döndüğünde annesinin yanına oturdu ve onu kucakladı. Anne sessizce söyledi. "Bu son aylar senden uzaklaştığım zaman hayatımın en kötü dönemiydi. Ayşe'nin aldatmacalarının farkına varmam yüzünden değil, seni kaybettiğim için, kendimi kaybettiğim için."
Fatma gözlerinde yaş hissetti. Kolların artık güçlü oğlum. Ama bazen herkesin kendisini destekleyecek birine ihtiyacı olur. Ben her zaman burada olacağım, bana ihtiyacın olduğunda. Ve ben senin için burada olacağım, Mehmet cevapladı. Kollarım güçlü çünkü sen onları yetiştirdin. Şimdi sıra seni destekleme zamanım geldi. Fatma Sultanahmet sokaklarına pencereden baktı. Kar yeniden İstanbul'a yağıyordu. Ama bu sefer üzüntü ve ayrılık karı değildi. Yeni başlangıç karı, umut karı, birbirini yeniden bulan ailenin karıydı. Kolları artık yorgun değildi. Nihayet eve gelen sevgiyle doluydu. Kamera Zeynep ve Mehmet için yemek hazırlayan Fatma'nın gülümsemesine odaklanıyor. Bazen hayattaki en büyük aldatmacalar sevgi maskesi altında gizlenir. Bazen en çok sevdiğimiz insanlar bize en çok zarar verebilir. Ama gerçek sevgi, anne sevgisi, aile sevgisi her yalanı, her ihaneti, her krizi atlatır. Fatma ve Mehmet'in hikayesi bize bizim için en önemli olanlar için savaşmaya değer olduğunu hatırlatıyor. Acı verse bile gerçeği söyleme cesaretine sahip olmak gerektiğini ve bazen melekler insan acısından kayıtsız kalamayan komşular şeklinde gelir. Hayatında gerçek için savaşmaya değer biri var mı? Zor anında desteğine ihtiyaç duyan biri var mı? Yorumlarda hikayeni yaz. Belki de mutlu sonunu bekliyor. Bu hikaye kalbine dokunduysa beğen. Tanıdığın birinin duyması gerektiğini düşünüyorsan paylaş. Ve gerçek sevginin yalan üzerine galip geldiği daha fazla hikaye için kanala abone ol. Çünkü her gerçek hikaye mutlu sonuca layık.